Merhabalar, ben Atalay Berk Cirak. Benim ödevimde 4 router, 5 bağlantı, 3 LAN bağlantısı, routing protokolü RIP protokolü olacak. IP sınıfımızda B sınıfı IP'ler olacak. Şimdi benim burada zaten daha önceden ben yapıyı kurmuştum. Burada sonrasında Hindistan router'ını ve LAN bağlantısını burada sıfırladım. Şimdi burada kabloları birleştirerek yeniden yapılandırmaya başlayacağız. Burada daha önceden 0.2 vermiştik. Gigabit 0.2 verelim. Bir de switch'ten router'a bir kablo çekelim. Gigabit 0.2'den e, 0.0'a bu şekilde çekelim. Şimdi Hindistan router'ımızda girince böyle bir ekran geliyor karşımıza. Burada no diyeceğiz. Sonrasında enable config t. Burada router'ımıza isim vereceğiz. Hostname Hindistan diyelim. Sonrasında şimdi biz switch bağlantımızı yapacağız ve bunun kablosuna girmemiz lazım. Burada interface gigabit 0 0 şeklinde giriyoruz. Burada IP adresimiz kaç olacak? Daha önceden 172.16.2.1 yapmıştık. Yine aynı şekilde IP adresimizi girelim. 172.16.2.1. Bir de subnet mask'imizi gireceğiz. 255 255 0 şeklinde. Sonrasında burada no shutdown diyerek burada çıkış yapacağız. Şimdi burada bağlantı oluşturuluyor. Sonrasında biz bir de bilgisayarımızın ayarlarında IP configuration'da burada default gateway'imiz bizim router'ımızın IP adresiyle aynı olması lazım. 172 16 2 1. IP adresimiz ise bilgisayarımızın ben daha önceden 172 16 2 yapmıştım. 16 2 2 yapmıştım. 172 16 2 2 şeklinde. Bu sırada bizim switch ile router'ımızın arasındaki bağlantı da oluştu. Şimdi Hindistan'dan Japonya ve Rusya router'larına bağlanacağım. Burada ben zaten daha önceden çift taraflı bir bağlantı kurup Hindistan'ı ayarlarını sıfırladığım için Japonya'dan Hindistan'a bağlantı var zaten şu an. Bu yüzden hani bağlantı kurulması için Hindistan'ı yapılandırmam yeterli olacak.
Şimdi burada exit yapalım. Configuration Interface. Şimdi burada kablomuzu seçeceğiz yine. Biz burada S031 girmiştik daha önceden. Burada interface serial 0 3 1 şeklinde giriyoruz ve IP adresimizi gireceğiz. Daha önceden 172 16 5 2 şeklinde girmiştik. Bir de subnet mask'imizi gireceğiz. 255 152 şeklinde. Sonrasında no shutdown diyerek buradan yine çıkış yapacağız. Evet, burada gördüğünüz gibi bağlantımız oluştu. Şimdi Rusya ile olan bağlantımızı yeniden oluşturmamız lazım. Şimdi burada interface yazıyoruz yine. Sonrasında gigabit değil, serial 0 3 0 şeklinde girdik. IP adresimizi gireceğiz. 172 16 6 2, subnet mask'imiz 255 252. Sonrasında no shutdown diyerek buradan çıkış yapacağız. Şimdi bir de bu arada az önce bu bilgisayarımızda bakalım şey yapmadık, hani mesaj gönderiliyor mu, gönderilmiyor mu, problem yaşıyor mu? Mesaj göndermeyi deneyelim. Hani sıkıntı yaşamadık gördüğünüz gibi. Bir de farklı LAN'lar arası biz mesaj göndermek istiyoruz. Bunun için de protokoller kullanmamız lazım. Biz RIP protokolü kullanacağız. Şimdi burada Hindistan'a girince router RIP şeklinde protokolümüzü seçiyoruz. Sonrasında versiyon 2 kullanacağız biz. Ve burada şimdi bağlanacağımız bizim Hindistan router'ımıza bağlı olan iki tane router var. Bunların adreslerini girmemiz lazım. Burada biz Japonya'ya 172.16.5 ile bağlandık. Rusya'ya da 172.16.6 ile bağlandık. Network adresine bu adresleri girmemiz lazım. 172 16 6, pardon, 16 6 0 ve 172 16 5 0 şeklinde network adreslerimizi giriyoruz. Sonrasında end deyip buradan çıkıyoruz. Şimdi bakalım mesaj gönderebilecek miyiz farklı LAN'lar arası? İlk başta büyük ihtimal problem yaşayacağız. Evet, yaşamadık. Normalde yaşıyorduk ilk seferde ama evet, gördüğümüz gibi başarılı bir şekilde farklı LAN'lar arası mesaj gönderebiliyoruz. RIP protokolümüz sayesinde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.